Hata Çözüm Merkezi kanalından herkese merhabalar arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlere uygulamalar telefonla nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Öncelikle Play Store'a geliyoruz ve arama kısmına, uygulamalar kısmına klon yazıyoruz. Klon yazdıktan sonra bu klon uygulamalarının birçok seçeneği var. Ee, benim size önerim burada çoklu klon uygulaması, yani isminin bu şekilde Polyester A P P tarafından üretilen uygulamayı indirmeniz olacaktır önerim. Eğer bu sizin baktığınız zaman diliminde çalışmıyorsa yine en belirgin klonlama uygulamalarından biri olan Parallel Space veya çok paralel başlığı altında paylaşılan bu uygulamayı da sizler de indirebilirsiniz. Bu uygulamaların üçü de kaliteli uygulamalardır. Ben şu anlık dediğim ilk uygulama üzerinden indirme işlemlerimi başlatıyorum. İndirme işlemi tamamlandı. Aç diyoruz. Uygulama açılıyor şu anda. Açılan uygulamada artı tuşuna bastığımızda bizde yüklü olan uygulamaların bütün hepsini görebiliyorsunuz. Burada hangi uygulamayı çoğaltmak, hangi uygulamayı klonlamak istiyorsanız buradan istediğiniz uygulamayı seçip klonlama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Örnek sosyal medya uygulamalarından olan Instagram klonlamasını biz şimdi sizinle birlikte sağlayalım. Ve hatta zaten en üstte, onlar da en başlıca sık klonlanan, sık bir şekilde klon yapılan uygulamalar olmasından kaynaklı en üst kısımda çıkıyor ve Instagram'a klonla diyelim. Buradan bizlerden veri izni istiyor. Aynı şekilde birinci uygulamada da zaten bu izinler mevcut. Bunun için rahatlıkla veri izinlerini verebilirsiniz ve başlat dedik. Instagram Plus şeklinde klon uygulama başlatılıyor ve gördüğünüz gibi Instagram giriş ekranı bizlerin karşısına geldi. Bu şekilde istediğiniz tüm uygulamaların klonlama işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. İster WhatsApp, ister Instagram, isterseniz Facebook gibi bütün uygulamaların bütün hepsinde bu işlem yapılabilir. Ekstra olarak Yemek Sepeti, Getir gibi uygulamaları da klonlayabiliyorsunuz. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, eğer bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.